Lise sonunda edebiyattan çakmışsınız Arzu Hanım.
<laughs>
E, bu durumda teknik olarak mezun olamamışsınız.
Kamera şakaları dönemi çoktan bitti Seyfocuğum. Kameralar nerede?
Arzu,
He?
sen hala ortaokul mezunusun.
Olamaz. Ortaokul mezunu biri televizyonda ancak deterjan reklamında oynayabilir. Onda da ancak annesinin eski deterjanını kullanan birini oynayabilir. Uf, ya kabus bu.
Bak gördün mü? Ben sadece bir yazılıdan kaldım. Arzu teyzemse okuldan atılmış ama yine de meşhur olmuş.
Ama bak şimdi ne hallere düştü. Oturmuş annesinin eski deterjanını kullanan kadın rolü bekliyor. Ama Arzu bu durumu değiştirecek çünkü... Çünkü...
Bana ne ya, ben bu oyunu oynamak istemiyorum.
Çünkü çok çalışacak, tek ders sınavına girecek, lise diploması alacak ve eğitimli bir kadın olacak. Değil mi müdür bey?
Vallahi lise bitirmede tek ders sınav hakkı çok özel durumlarda veriliyor. Ee, tabii e, şehrimizin gururu Arzu Hanım için e, şartnameleri biraz zorlayabiliriz.
Ve Arzu da bu fırsatı iyi değerlendirecek. Değil mi Arzu?
Evet. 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 Yapacağım. Ne gerekiyorsa yapacağım. Ne fedakarlık gerekiyorsa yapacağım. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbürsü gün. Ne gerekiyorsa yapacağım. O diplomayı alacağım ve karşıma kimse çıkamayacak.
Aslı, kızım hadi dersine gitsen.
Şimdi müdür bey, en ucuz kaçı olur bu diplomalardan? İşte görüyorsun değil mi Melekler Konağı'nın gücünü? İşte eğitime katkı budur. Şu gördüğün genç kuşak benim entrikalarımla büyüdü.
Türkiye'nin geleceğinden hiç şu anki kadar umutsuz olmamıştım.
Ah ah, şu koridorun dili olsa da konuşsa. İşte bak tam şu köşede dört erkek benim için kavga etmişti. Ve sonra dördü de okuldan atılmıştı. <laughs> Tabii tatlım.
Hiç derslerle ilgili bir lise anın var mı?
Derslerle ilgili mi? Derslerle lisenin ne alakası var?
Bunu bilsen zaten şu anda lise mezunu olmuş olurdun.
Evet olabilirdim ama ben gezmeyi tercih ettim. Çünkü çok okuyan değil, çok gezen bilir.
Tabii tabii, mesela Osmanlı tarihi Türk bükünde paparazzilere bikinili poz verirken öğreniliyor.
Oh! Osmanlı tarihi öğrenmenin kime ne faydası var? Kim beş yüz milyar ister biteli aylar oldu, haberin yok mu?
Arzu, Ziya Bey sırf şu diplomayı alabilmen için Türkçe dersine bile girmene izin verdi. Rica ediyorum bizi rezil etme.
Aa!
Arzu teyze.
Aslı!
Anne. Niye geldin buraya?
Teyzeni Türkçe dersine getirdim. O da diplomasını alacak ve eğitimli kadınlar arasına katılacak.
Cezalandırdığın yetmiyormuş gibi gelip bir de beni denetliyorsun. Sayende Kemal'le teneffüslerde bile görüşemiyorum anne ya. Şimdi kızının mutsuz olduğundan emin oldun değil mi? Artık gönül rahatlığıyla evine gidersin.
Onu bu kadar üzgün görmeye nasıl dayanıyorsun?
Ben onun için en doğru olanı yapıyorum. Hadi gir.
Ay beni yalnız bırakma, tek başıma bu sınıfa giremem. Çünkü odadaki en yaşlı kadın olmaya dayanamam.
On dakika. Sonra Timuçin'i psikoloğa götüreceğiz. Yürü.
Biliyor musun sen, sen bu sınıftaki en yaşlı kadın olacaksın. Selam. Arzu parlak bir öğrenciydi. Arzu parlak bir öğrenciydi. <laughs> Şu bendeki dile hakimiyete bakar mısın?
Gerçekten harcanıyorsun sen buralarda. Şu anda Oxford'da doktora yapıyor olmalıydın.
Ah kader işte. Eskişehir'de Oxford vardı da biz mi gitmedik? Ama imkanları zorlayıp gitmeliydim. Ya ne güzel bak, Fransa'yı da görmüş olurdum. Aa, ya nasıl aklıma gelmedi tüh. Çağıracaktık bütün medyayı, çekeceklerdi beni burada, altına da bir yazı. Ne güzel. Arzu Parlak Türkçe dersleri alarak ana haber bülteni sunmaya hazırlanıyor. Ama derslere bikiniyle girmeme izin vermezler değil mi? Bak bu Kemal. Kemal hatırladın mı beni? Ay benimki de laf yani, beni bütün Türkiye hatırlıyor.
Arzu Hanım nasılsınız?
O kız kim?
Hiç bir arkadaşım. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Bir ana haber bülteni sunma teklifi var da. <laughs> Bak Aslı'nın annesi.
Memnun oldum.
Nasıl başardın bunu? Tanışalı üç saniye oldu. Memnun olmak için biraz erken bir süre değil mi?
Tünaydın arkadaşlar.
Günaydın mı? Ay çok komik adam. Edebiyat öğretmeni olmuş ama G'leri söyleyemiyor.
Evet, geçen dersimizde nerede kalmıştık?
Çekimli fiiller hocam.
Güzel.
Ay bu iş böyle uzar gider. Çekimli fiiller, çekimsiz fiiller. Ay çekilmez vallahi.
Arzu rica ediyorum şu dersi doğru düzgün dinle.
Kusura bakmayın, özür dilerim ama dersimle sohbetinizi bölmüyorum inşallah.
Yok yok ama mümkünse biraz daha kısık sesli.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi sözcükler sonlarına iki tür ek alırlar.
Bak ne yaptım, tuzluk. Bir sayı söyle.
Kaldır şunu, dersi dinle.
Kiminle evleneceğini merak etmiyor musun? Ya bir dahaki sefere.
Hayır.
Bak George Clooney çıkabilir, söylemedi deme.
Sessizlik, lütfen sessizlik.
Arzu beş dakika duramaz mısın yerinde, dinle artık şu dersi. otuz üç yaşındasın işte, bu yüzden hala lise sıralarındasın.
Çekimli fiiller pek ilginizi çekmedi galiba.
Şey ben <clears throat> gerçekten çok üzgünüm yüksek sesle konuştuğum için. Ama itiraf edin kurallı konuştum.
Dışarıda istediğiniz kadar kurallı veya kuralsız konuşabilirsiniz. Mamafi dersimin selameti açısından sizi sınıfta istemiyorum.
Nasıl isterseniz ya da nasıl istemezseniz. Ayrıca ben de bu derste kalmaya bayılmıyorum zaten. Hepinize çekimli fiillerinizde başarılar dilerim.
Evet arkadaşlar, çekimli fiiller bahsimize dönecek olursak, fiil köklerinin sonlarına aldıkları yapım ekleri ve çekim ekleri neticesinde meydana gelen bütüne çekim ekleri,
Bu akşamüstü evde kimse olmayacak. Okuldan çıkınca bize bir uğrasana.
Abi gol.